Hemen girsin, bekleyelim. Şöyle mi çeksem ki? İyi bence böyle çekmem. Şöyle yazayım azıcık. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapayım. Üf, kimse gelmiyor yanıma. Çok sıkılıyorum ben. Bir dakika arkadaşlar. Neden kimse gelmiyor benim yanıma? Üf, sıkıntım var mı? Bilmiyorum ama neyse artık. Şöyle bir dakika. Hı. Azıcık oyunlar uyuyarak dinlenmem lazım galiba. Dinlenir bayağı bir iki kere. Dinlenmem bitti galiba. Sonunda. Hala gece. Sabah olmayacak mı hiçbir sabah? Sabah olur böyle beklerken. Sabah olmuş. Ben böyle beklerken galiba uyuyakaldım. Hiç emin değilim. Keşke yanıma birileri gelse. Çok sıkılıyorum ben. Ee, gezmek için bir yere gideyim bence. Gider. Bunu bekliyoruz tabii ki de. Yer bulalım hemen. Restoran demiş çünkü. Şuradan da ben bu restoran yapacağım. Göstereyim. Girmesini bekleyelim. Evet, en son buraya açmıştım ben. Bu restoran çok güzel gözüküyor. İnşallah öyledir. Ben çok sevdim bu restoranı. Aa, yemek falan yer bitirir. Yemek yedim bayağı. Azıcık oyun mu oynasam ki? İlk defa oynayacağım buradaki oyunu. Merak çok ediyorum. Denesem. Deneyelim. Oynar bir iki kere. Telefon açılır, televizyon açılır, kapanır. Korkmaya başlar. Tabii ne oldu ya?
Oynamaya devam eder. Gece olur. Gece olmuş mu ki, pencere vardır şurada düşünün. Pencereden gece gözüküyor. Gece olmuş. Artık uyumaya gidebilirim. Çünkü bu kadar geç. E, merhaba. Hesabı öder. Geçer. Tabii arkadaşlar cebinden bir şeyler çıkararak. Eve gider. Arabayla bir iki saat bekleyerek eve döner. Hı. Eve döner. Gece olmuş, artık uyuyayım. Kıyafetim böyle uyuyabilirim çünkü çok yoruldum. Neyse, iyi geceler bana. Görüşürüz.